Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalım açıldığı için çok mutluyum. Bundan sonra hep size çok güzel videolar atacağım. Çok sevinçliyim. Güzelce video atacağım. Yaz tatiline girdik. Uzun zamandır atamıyorum. Taslak kaydettim. Videoları atacağım. Onlar biraz eski değildi. Biraz işte 5-10 gün önce çektim. Ama çok mutluyum kanalım açıldı. Efekt atamayacağım. Şarkı koyuluyor mu bilmiyorum ama koyuluyordur. Kiki ve Mira kanalıma abone olun. Bu kanalıma da abone olalım. Ve Apple tabletimde bir tane de Mira Sülün diye kanalım. Onunla abone olun. Bir videom var ama yine de abone olun. Hadi bu kanalıma 100 aboneye ulaştıralım ve pasta keseceğiz. Söz, söz, söz. 100 aboneye ulaştırırsak. Hadi sizi çok seviyorum. Görüşürüz.